Sultanlarım köyümüz adına, köyümüz adına hepiniz hoş geldiniz.
Baba, baba. Tamam ablam tamam. Okuluyor. Doyamadım ben. Anam hiç görmedim aslan babamı.
Bekledim oralarda kaldı, ciğerim kaldı. Ciğerimi çeken kaldı.
Allah e, mekanını cennet etsin. Allah Allah. E, yani ne söylesek az, geride kalanlara sabır e, versin. Yani bin dokuz yüz elli dokuz yılında hemen hemen Turhal'ımızın en eski şehidi. Yani diyebilirim ki en eski şehidi. E, mekanı cennet olsun diyorum.
Jandarma Onbaşı Hasan Gayman sıfır bir Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz yılında Hatay ili Kırıkhan ilçesi Suriye sınır hattına konuştu bulunan Erol Çavuş Jandarma Karakolu bölgesinde kaçakçılarla çıkan çatışmada mayın patlaması sonucu şehit olmuştur. Şehit Jandarma Onbaşı Hasan Gayman evli ve iki çocuk babasıdır.
Razı mısınız? Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz?
Eyle ya Rabbil Alemin. Kabulen rizayın lil Fatiha. Buyurun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Kapılara sığmıyordu boyu.
Şehidimizin bayrağı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih.
Kendisi bir Haziran bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Hatay Suriye sınırında kaçakçılarla mücadele esnasında işte mayına basıyor. Mayına basması sonucu da iki arkadaşıyla birlikte şehit oluyor. Kendisini altmış üç yıl sonra doğduğu topraklara getirmek bizlere nasip oldu. Bundan yaklaşık beş ay önce dayımla annem bizde oturuyorlardı. Ee, sohbet esnasında e, bizi bir abimizin yanına götür, bir mezarını görelim, ziyaret edelim e, gibi bir sohbetimiz oldu. Öyle bir istekler oldu. Belli bir yaşa gelmişlerdi kendisi. Ölmeden önce en azından bir mezarını görmek istiyorlardı. Bulunabileceği mezardan e, toprak örneği şey aldık. Burada e, Tokat Valiliğine de teşekkür ediyorum. Mezarımızı yaptık, şehit mezarımızı. E, şu an e, doğduğu topraklara getirdik altmış üç yıl sonra. Burada e, ebedi intikale olarak burada rahatça dinlenecek. Bizler de mezarlığını, mezarlığın, bura bizim aile kabristanımız. Mezarımıza ziyaret ettiğimiz zaman kendisinde bulunduğu topraklarda ziyaret edeceğiz.
Ben kızıyım. Babam askere gider, giderken bir aylıkmış. İki yaşında şehit olmuş baba. İşte bekledim, bunları bekledim. Hiç göremedim, hiç baba diyemedim. Hayalına geldim. Çok şükür ölmeden gördüm, nasip etti. Ölürsem de daha gözüm arkamda gitmez. Hiç gidemedim, bulamadım ki gideyim. Her kişi car ettim, bulun şu babamı bir göreyim ölmeden. O duramı da yoktu, onu da buldurduk. Onu da gördüm. Çok şükür gördüm, bunu da gördüm.
Sekiz yaşındaydım.
Sen şeylerle ilgilenmiyorsun.
Sekiz yaşındaydım. Aklım doğru öyle diyordu yani. bin dokuz yüz elli dokuzda şehit oldu. O zaman da devlette getiremiyordu. Bizim de gücümüz yoktu. Gücümüz yetmedi demek ki. E, hayır, gelemedik.
Dolayı torun oluyorum ben. Büyük babam oluyor Hasan Kayman. Bugüne kadar bizlerin de bir büyük babası varmış yani. İlk defa nasip oldu bugün. Bu duyguyu yaşamak, bu ekranı görebilmek için can atıyordum. Hele hele de rahmetli annem. O zamanlar dört yaşındaymış. Ekran gibi sadece dört yaşında havuz olaraktan benim de bir babam vardı yavrum. Sizin de bir büyük babanız vardı. Ama nasip bugüneymiş.
Hakkını helal et. Babam ben sana bir içim su vermedim.
L yaz, Leyla'nın L'si.